Herkese selamlar arkadaşlar. Hayvanlar hakkında kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü ele alacağımız şey arkadaşlar, muhabbet kuşları ne yer? Onlara sizlere göstereceğim. Başlamadan önce kanalıma abone olup bize destek verebilirsiniz arkadaşlar. İlk başta birincisine geçelim. Birincisi arkadaşlar marul. Haftada bir kere verebilirsiniz. Az vermelisiniz. Çünkü fazlası ishal hastalık oluyor arkadaşlar. Çoğu kuş tüketir, yemeğin neredeyse çok nadirdir. Şimdi ikincisine geçelim daha doğrusu. Arkadaşlar ikincisi asma yaprak. Çoğu bahçelerde bulunan, böyle sokaklarda bulunan çoğunlukla işte arkadaşlar asma yaprak verebilirsiniz. Haftada 2 defa verebilirsiniz ama az olacak şekilde, fazlası her zaman zarar. Şimdi üçüncüsüne geçelim. Üçüncüsü havuç arkadaşlar. Gördüğünüz fotoğrafta gördüğünüz gibi yiyorlar. Arkadaşlar havucunu rendeleyerek haftada bir kez verebilirsiniz ama dediğim gibi az olacak şekilde. Fazlası her zaman zarar, unutmayın. Şimdi dördüncüsüne geçelim. Dördüncüsüne geçmeden önce arkadaşlar 100 tane like bekliyorum. Size öyle söyleyeyim. Şimdi dördüncüsüne geçelim. Dördüncüsü arkadaşlar turp. Arkadaşlar bir marul kadar olmasa da yine de az yiyorlar. Yine aynı şekilde 2 haftada bir kez verebilirsiniz. Beşincisi geçelim. Bu ne oldu? Gene bu çıktı. Neyse. 5'e geçtiğimizde arkadaşlar salatalık. Az da olsa yerler. Yemeyen kuşları arkadaşlar normal yeminin üstüne serpitebilirsiniz. Benim kuşum ilk önce yememişti salatalık. Üstüne biraz yem attım. Yemi yerken salatalığı yedi. Öyle arkadaşlar. Şimdi altıncısına geçelim. Nane arkadaşlar yine az şekilde az kuşun yediği nane verebilirsiniz ama az arkadaşlar. Ben kuşlarıma vermedim ama siz bilirsiniz. Yiyen kuşlar var. Şimdi yedincisine geçelim ve sonuncusuna geçelim. Yedincisi arkadaşlar elma. Yine az yiyorlar. Yemeyen kuşlar için normal yem üstüne serptilebilir. Daha önce dediğim salatalık örneği gibi. Üçüncüsü de çekirdeklerini çıkarmak lazım arkadaşlar. Yoksa ölebilir. Ölüme kadar sebep açıyor. Ben yan kenarının böyle ortasından kesmiyorum. Yandan hemen kesiyorum, veriyorum. 2 haftada bir kez verebilirsiniz arkadaşlar. Yine fazlası zarar. Bakın arkadaşlar, ne verirseniz verin, fazlası her zaman için zarar arkadaşlar. Bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup aşağıdan like tuşuna basabilirsiniz. Bu tür hayvanlar hakkında videolar gelecek. Hepinize iyi günler.